Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamlı gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım. Ay, şöyle koyuyordum. Değnek sekizlisi, kupa yaveri. Şimdi bu kişi bir şeylerin başlangıcı aşamasında gözüküyor arkadaşlar. Ya da o başlangıç zihninde sanki onun böyle bir heyecanını yaşıyor. Bir durumla ilgili hani böyle bir hareket, şunu ya çok yapmak istiyorum, böyle bir gaza gelmek olur yani şunu bir an önce yaşamak istiyorum dediğiniz böyle bir enerjide arkadaşlar. Ama tabii ki diğer kartlara da bir bakalım. Sanki burada ya başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiniz var ve bu kişi şu an için hayatında yeni bir takım başlangıçların aşamasında olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişimiz yok diyorsanız da arkadaşlar, bu kişi size gelmekle ilgili bu başlangıç aşaması ve heyecanını açıkçası yaşıyor olabilir. O yüzden diğer kartlara da bakacağız, daha iyi anlayacağız.
Ha. Şimdi arkadaşlar bu kişi sanki sizi büyük bir çoğunluğunuzu hayal kırıklığına uğratmış gibi, yolunu kaybetmiş gibi sanki. Belki de bu yolda ilerlerken birileri bu kişiye akıl vermiş de olabilir bu arada. Ve şu an için ya başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkinin aşamasında gözüküyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Bakın bu kişi sizinle romantik bir ilişki, ya nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu kişi dediğim gibi birçoğunuz için başlamadan biten ya da biten bir ilişki var. Bu kişi zamanında sizinle ilgili yolunu kaybetmiş ve bu yolla ilgili araya dediğim gibi birilerinin verdiği akıllar da girmiş olabilir. Yanlış kişilerden akıl almış olabilir ya da şöyle söyleyeyim, illa akıl almak olarak değil, atıyorum sosyal medyanızı stoklamıştır. Aslında orada aslında hayatınızda hiç de olmayan bir şeyle ilgili çıkarımlarda bulunmuştur kendi kendine ve bir şeyler ilişkiyi mahvetmiştir aranızda. Küsmüştür, kırılmıştır gibi gibi bunları çoğaltabiliriz. Ve atıyorum ayrılmıştır ya da bir ilişkiyi başlatmamıştır. Sanki şu an için bunu bir telafi etmek istiyor gibi arkadaşlar bu kişi. Yani atıyorum sizinle ayrılmak istemiyor gibi. Ya da yaptığı hataları telafi etmek istiyor. Ya da o işte inandığı o yanlış anlaşılma durumunu onun yarattığı şeylere sanki geri çevirebilmek istiyor gibi bir hali var gibi arkadaşlar. Bakın aranızda romantik bir teklifin olmasını istiyor. Size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor ve o yaptığı dediğim gibi o şeyleri telafi edebilmek ve bunu "Bir dakika ya, tamam buldum, yapacağım, yapmalıyım." O heyecanı, o isteği, o başlangıç zihnini, aranızda bir şeyleri başlatmak, tekrar başlatmanın o sanki heyecanını yaşıyor gibi. Şimdi diyor ki doğru bilgiyi, yani aklımı kullanarak bilgelik enerjisiyle birlikte onunla aramızda romantik bir teklifin yaşandığı ve onu aldığım, geri aldığım bir durum içerisinde olmayı istiyorum diyor. Hatalarımı sanki bakın arkadaşlar telafi etmek istiyorum diyor. Ya da işte kaybettiğim vakti kendi kendime çıkarımlarda bulunarak kaybettiğim vakti sanki geri kazanmak istiyorum diyor.
Yeni bir döngü açmak istiyor. Bakın ikisinde dalga var, dalgalı deniz var. Bakar mısınız? Şuradaki ayrılık döngüsünü ya da kavuşamama döngüsünü kapatmak ve bilgelik enerjisiyle ve romantik yaklaşımlarla birlikte yeni bir döngü açmak istiyorum diyor sanki arkadaşlar. Ve bunu gerçekten istiyor. Hatta takıntılı bir şekilde istediğini söyleyebilirim. Buna bir kart daha seçeceğim arkadaşlar ben. Tamam. Şimdi anlaşıldı. İçindeki bakın, çünkü neden takıntılı bir şekilde istiyor biliyor musunuz? İçindeki karanlık güç yükseliyor. İçindeki karanlık gücün sebebi ne? Kıskançlık. Bu kişi diyor ki o benim olmalı. Bir yere gitmemeli, onu kimse almamalı, onu kaçırmamalıyım ya da işte ne bileyim hatamı telafi etmeliyim. Ne yapıp edip o benim olmalı ya da onu kendime geri döndürmeliyim. Onu kimse benden almamalı. Kimse başkasına ilgi göstermemeli. Dediği bir enerji içerisinde sanki arkadaşlar. Evet, şimdi anlaşıldı. Size bakınca inzivaya çekilmiş birini görüyor zaten ya da işte sessiz birini görüyor arkadaşlar. Belki ona güvenmiyorsunuz, belki ilişkiye güvenmiyorsunuz. Kendisini geride tutan, geri çekmiş ve belki de bir bilgelik arayışı içerisinde, cevap arayışı içerisinde. Evet, bakın tek ve bağımsız bir enerjide olduğunuzu, yani onunla birlikte olabilmek adına hani çok böyle yapıcı, verici bir tavır içerisinde olmadığınızı düşünüyor olabilir. Bu arada münzevi de 9, tılsım 9 zaten 9, 9 sayısı 9'lu vadeler önemli olabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi ona göre çok gizemlisiniz arkadaşlar. Zaten münzeviyiz biliyorsun, sessiz, geri çekilmiş, kendini fenerini alıp yürüyen bir kişi. Ve zaten tılsım dokuzu nedir? Özgür, bağımsız ruhludur değil mi? Dolayısıyla şu an için bu kişiye çok gizemli gözüküyorsunuz. Yani atıyorum onu affettiniz mi? Ona karşı duygularınız var mı? Ya da ona güveniyor musunuz? Ya da onu hala ya da bekler misiniz? Şu anda bunu sizinle ilgili çözemiyor arkadaşlar.
Evet, bakın yolculuk. Münzevi de zaten biliyorsunuz değil mi? Tek başına yolculuğa çıkar, yürür. Dağ başında, ormanda, artık nasıl resmediliyorsa. Şu an için ona göre uzaksınız, mesafelisiniz, yolculuktasınız, tek başınasınız ve gizemlisiniz arkadaşlar. Ve o hani sanki o yolculukta ona yer yok. Almamışsınız onu gibi bir gözlemi var. Çünkü onunla ilgili şüpheleriniz var. Güvenmiyorsunuz ona, onun gözlemine göre de. Hatta belki de geçmişte onun bir şeyini yakalamış olabilirsiniz. Sanki böyle bir kapı arkasından dinleyerek, perdenin arkasından dinleyerek vesaire gibi. Yani tabii ki bu bir örnek. Ama genel itibariyle kendisini ona güvenmeyen, gizemli ve kendini geride tutan kapalı bir enerji görüyor. Bu arada açılımın sonunda size bir mesaj ya da tavsiye niteliğinde bir kart seçeceğim arkadaşlar. Tanrıça rehberliğinden. Evet, bakın bu kişi size karşı boş değil, tamam mı? Aşk, sevgi, hoşlanma ama gerçek ve samimi duygularının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada zaman zaman araya giren üçüncü faktörler olabilir. İşine aşıktır, belki flörtözdür, belki ailesiyle bağları kopmuyordur, belki atıyorum ne bileyim özgürlüğüne o da düşkündür. Her anlamda ama şu an için işte ayrılıktan geçiyorsanız şu kariyerine yönelmiş olabilir. Belki de geçmişte gerçekten araya birini sokmuş olabilir ve şu an için bunun ceremesini açıkçası çekiyor olabilir. Her halükarda aşkla ilgili, hayatıyla ilgili biraz tırnak içerisinde açgözlü bir karakter de olabilir bu. Yani hem özgürlüğüm olsun hem o bir yere gitmesin. Ay şu da güzel kız, şu da yakışıklı çocuk ama işte onu da seviyorum. Bir kısmının böyle bir enerjisi olabilir arkadaşlar. Bir kısmı aynı iş yerinden, okuldan tanışıyorsunuzdur ve size karşı duyguları olduğu halde şu an için bu ilişkiyi profesyonel bir anlamda yürütüyor olabilir. Şimdi şu kartları seçeceğim. Eğer daha çok yeteri kadar açıklayıcı bir enerji gelmezse şu tılsım üçlüsünde tekrar bir kart seçeceğim arkadaşlar. Evet. Burada bakın sanki birilerinin direkt bir partner ya da partner adayının olmasından ziyade, çünkü bir de tılsımla çıktı arkadaşlar. Bu kişi de şu an için şöyle bir tutum var. Evet onu seviyorum ve 3. Bakın arkadaşlar 3. Onu seviyorum ya da evet ondan hoşlanıyorum ama evet şu an için aramızda, evet ben de şu an için sınır koymuş ya da o sınıra riayet eden, uyan, sınırı aşmak için bir şey yapmayan bir tavrı tercih ediyorum. Ya da evet şu an için iş yeri arkadaşımsa hani ona öyleymiş gibi yaklaşıyorum ama halbuki duygularım var.
dediği bir enerjide. Ya da evet, ben onunla birleşmek istiyorum ama o bana karşı uzak ve gizemli olunca ben de ona o şekilde yaklaşıyorum dediği bir sanki yaklaşımı benimsiyor olabilir. Ama sanki büyük bir değişimden ve dönüşümden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Şöyle düşünün, iş arkadaşınızken işte size karşı bir şeyler hissetmeye başladı ama bunu şu an için size göstermiyor, profesyonel yaklaşıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Ya da hayatına belki de başka planları vardı ama size karşı bir şeyler hissetmeye başladı. Ya da geçmişiniz olup belki araya birini soktu ve güveninizi sarsacak şekilde ama aslında şu an için değişiyor. Ve belki de o üçüncü faktörlere sınır koyuyor. Pozitif anlamda bir dönüşümden geçiyor bu kişi arkadaşlar. Evet, şu an için bakın gölgeden gölgeden gidiyor sizinle ilgili ya da gölgeniz gibi tabiri caizse sizi takip ediyor. Karanlıkta, kuytuda, ay çok korkutucu oldu böyle söyleyince de öyle sapıklardan uzak durun tabii ki. Her neyse, yani kendini göstermiyor, belli etmiyor, sınırlar koyarak. Halbuki içinde bakın bir şeyler değişiyor. Şu tılsım üçlüsüne bir kart seçeceğim arkadaşlar. Ha, tamam. Şimdi buradaki en büyük faktör korku faktörü. Belki gerçekten özgürlüğünü kaybetmekten korkuyor. Belki aynı iş yerindeyseniz işte bunu profesyonellik dışında bir şey dökerse yüzüne gözüne bulaştıracağından korkuyor. Yani bir şekilde korkuları yüzünden, ki zaten sizde gizemli, ondan uzak duran birini görüyordu ya, birlikte işbirliği ve irtibat içerisinde olmakla ilgili korkuları yüzünden şu anda sınır koyan ama duyguları olan bir hali var arkadaşlar. Evet. Ha belki kimisi ailesiyle sizin aranızda kaldı. Ailesinden korkuyor. Asla o kızla olamazsın. Asla o çocukla olamazsın. Hani böyle spesifik örnekler de tabii ki olabilir. Bakın sizinle ilgili kendini yük, baskı ve stres altında hissediyor arkadaşlar.
Ve aslında bütün bu yükleri boşaltıp değnek ası kartıyla beraber yeni, güzel, tutkulu bir başlangıcı yapabilmek istiyor. Belki de o yükler işte o üçüncü faktörler olabilir. İş yeri, patron, aile ya da geçmişte yaptığı hatalar, soktuğu araya kişiler, kiminiz için varsa eğer böyle bir durum yaşandıysa. Her halükarda aslında bu üçüncü faktör yüzünden gelemeyip aslında bu üçüncü faktörden kurtulmak istiyor sanki arkadaşlar. Sizinle başlangıç yapmak istiyor bu kişi. Bakar mısınız? Size tırnak içerisinde sadakatini sunmak istiyor. Aslında duygularını anlatmak istiyor. İçinde biriktirdiği rahatlamak istiyor. Geçmişiniz olup size hata yaptıysa onu telafi etmek istiyor. Size sadakatini sunarak. Bakın bu ilişkiye teslim olmak, kendini bırakmak, her şeyin iyi olacağına inanarak aslında bu ilişkiyi korkmadan tabiri caizse yaşayabilmek istiyor arkadaşlar. Evet, sanki böyle bakın durum karışık diyor şu an için. Bakın hani bir takım komplikasyonlar olur yani böyle bir hastalıkta hani o tarz bir şey. Sanki şu anda toparlayamadığı, böyle bir üstesinden gelemediği, hele yine geçmişiniz varsa işte o yaptığı hatalar vesaire, bütün bunların böyle bir stresi ve yükünü hissediyor. Ama aslında sizinle bakın güzel, tutkulu bir başlangıç yapmak istiyor. Karmaşık durumu çözmek istiyor. Çok büyük derslerden, sınavlardan geçiyor olabilir arkadaşlar. Kupa dokuzlusu. Bakın siz bu kişinin hayali gibisiniz. Tamam mı? Gerçekten sizinle ilgili niyetleri var ve bu niyetleri de açıkçası öyle şey niyetler değil gibi hani. Ha tamam günübirlik. Hani illa hemen bakın yarın evlenmeyi istiyor anlamında değil ama hani böyle bir gelip geçici şeyi gözüyle de bakmıyor. Yani planlarını ya da sizin niyetleri kafadan daha ilk başta zaten iki gün çıkarım sonra bırakırım değil. Sanki bu kişi gerçekten sizinle birlikte olmak istiyor gibi. Hani ciddi ciddi.
Ay alamadım ya. Sizinle ilgili her detayı takip ediyor olabilir. Instagram'a ne koydunuz, o gün işte ne bileyim ne giydiniz, kiminle konuştunuz. Böyle incik incik sanki sizi ve aranızdaki en ufak ayrıntıları çok fazlasıyla dikkate alan, çok fazlasıyla inceleyen, buna kafa yoran bir hali var gibi arkadaşlar. Tabii ego kartı gelmezse şaşırır mıydık? Şaşırırdık. Bakın arkadaşlar, bu kişinin sizinle ilgili tekrar diyorum, gerçekten samimi duyguları var. Ve gerçekten bu kişinin hayallerisiniz. Belki küçük şeylere takılarak gözünde büyüttüğü ve egosuna sebep olan durumlara takılı kalıyor olabilir. Şöyle düşünün, işte aynı ortamdaysanız, ya şimdi beni reddederse karizmam çizilir. Belki reddetmeyeceksiniz. Belki çok büyük bir şeyi büyütüyor, abartıyor. Anlatabildim mi? Ya da işte dedim ya, bugün Instagram'a şunu koymuş, belki de hayatında biri var. Ben en iyisi biraz daha kendimi geri tutayım. Biraz da fazla ayrıntılara takılmak egoya sebep oluyor. Bakın yine bir kıskançlık durumu var bu kişinin. Fazla böyle hani nasıl söyleyeyim ya, böyle gıdım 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 fazla şeylere takılıyor, ayrıntılara takılıyor. Ya hayatında biri varsa, ya şöyle bunu mu demek istedi, bunu mu ima etti? Şeklinde de bir bakış açısında etkilendiği durum olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar bir yandan. Ama bakın bu kişiye bunu biri aklına sokuyor olabilir açıkçası. Ya sosyal medya yanlış anlaşılmaları bunlar arkadaşlar. Bakın parazit kelimesiyle birlikte domine eden etki anlamında bir kartımız çıktı burada. Ya bu kişinin aklını kurcalayan, verdiği akıllarla aslında sizinle ilgili güzel niyetleri varken kafasını karıştıran ve ego yapmasına sebep olan ya gerçekten kişi anlamında birileri var ya da işte yalan yanlış çöp bilgilerle, anlatabildim mi? Kendi kendine bir tribe sokuyor ve bu da gereksiz ayrıntılarla vesaire ve bu da işte bir gurur yapmasına, ego yapmasına sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Peki o ne yaparsa yapsın, ne düşünürse düşünsün. Size mesajımız ne? Ona bakalım. Hep onunla ilgilenecek değiliz herhalde. Ay.
Şimdi burada diyor ki bakın arkadaşlar, döngüler ve ritimler, bakın vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır diyor. Kendini ruhsal olarak çok ihmal etmiş olabilirsin. Ne kadar değerli biri olduğunu ihmal etmiş olabilirsin. Kendini rahatlatacak, kendi değerini kendine gösterecek enerjilere vakit ayır diyor. Kendinle ilgilen diyor. Belki çok düşünmekten, stresten kendini hasta yapıyorsun olabilir. Her şey olabilir arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi kendi bedenin, kendi ruhun, kendi enerji seviyeni yüksek tutmakla ilgili hareket et. Kendini onurlandır. Ha beni sevmiyor mu, gelmiyor mu, etmiyor mu vesaire. Böyle bir enerjini aşağı seviyelere doğru sakın çekme. Kendini bakın, duygularını, enerjini onurlandır diyor sevgili arkadaşlar. Bunu herkesin yapma şekli tabii ki farklı olabilir. Ama sabahtan akşama kadar bu kişiye sadece vakit ayırarak en basitinden bir yol alabilirsin diye düşünüyorum. Kartların böyle bir mesajı var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.